Arkadaşlar bugün Ayça ile beraber Minecraft oynayacağız. Şimdi ben Ayça'nın.
Ya bende kılıç yok Ayşe.
Ne?
Kılıç.
Olsun, ben sana yaparım, tamam mı?
Tamam.
Şu an gece arkadaşlar. Sabah biz yatak yapamadık ama ev yapabildik. Taş kılıcım var. Ayça'nın yok. Ayça'da tahta kılıç yapacağım. Çünkü taş kılıcı o...
Taş kılıç.
Tamam. Ama taşım yok. Onun için tahta yaparım. Taşım varsa eğer taş da yaparım. Şimdi bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada videolarımı Do Recorder'dan, yani X Recorder deyince çıkar zaten en başta. Ya, yani pardon, Do Recorder deyince en başta çıkana basın yani. O. Videolarımı bunu çıkıyorum. Hatta burada facecam de var.
Beynim yanıyor. Benim beynim yanıyor.
Ne beyni yalnız. Bakın burada facecam var.
Ayşe!
Kapatacağım ama. Bekleyeceğiz. Ayşe sen neredesin? Dışarı çıkma, seni öldürürler, tamam mı? Evde bekle.
Zaten öldürdüm.
Ayça'nın yanına geliyorum şimdi arkadaşlar. Aa. Bir dakika. Ben bir daha geleceğim Ayça'nın yanına.
Step true.
Niye gelemedim ki?
Ya ben bundan çok korkmaya başladım.
Ya Ayça o korkutucu bir şey değil. Crafting table olmadan eşya yapamazsın. Olmadan Ayça o şey olmadan sana taş kılıç yapamam. Geldim. Arkadaşlar Ayça bakın böyle. Üstünde Ayça yazıyor.
Ver kılıcı bana.
Ayça'nın daha... Tamam dur, kılıç yapacağım sana. Dur, kılıç yapacağım sana, dur.
Kırdım burayı ya. Ya bende çiçek var, çok şanslıyım.
Hazır mısın? Atıyorum sana kılıç.
Niye yapmıyorsun ya?
Ya sana kılıç vereceğim. Hazır mısın?
Dur dur, çıktı.
Hazır mısın?
Hı hı.
Attım.
Nerede?
Dur atamadım. Attım. Aldın mı?
Hı.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Ayça da burada. Gördüğünüz gibi üstünde Ayça yazıyor. Babamın telefonundan oynuyor Ayça.
Ya. Ya.
Hem Ayça bir dakika dur. Ayça susar mısın? Ayça. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ayça'nın da otur burada arkadaşlar hem ben bilgisayarımda Ayça. Arkadaşlar çıkma buradan dışarı, öldürürler seni.
Ama benim de kılıcım var.
O zaman gel.
Senin de mi aynı kılıcın var benimki gibi?
Benimki taş kılıç. Ah! Öldürdüm Ayça. Bak gördün mü? Seni Ne?
Hadi ikimiz gidelim şimdi. İkimiz. Tamam mı?
Ya Ayça bu olmuş nasıl girdi? Sen mi bir şey yaptın? Nasıl girdi bu?
Hadi gel ikimiz gidelim. Elimdeki de.
Aa yumurta var bende. Dur atacağım.
Bu elimdeki de kırmızı. Kırmızı.
Aa tavuk çıktı Ayça, tavuğumuz oldu. Ya vurma sana bana. Ayça bak tavuğumuz oldu. Ya Ayça vurma bana.
Tavuğa döneceğim.
Ayça bak tavuğumuz oldu. Tavuğa vurma Ayça, tavuğumuz olsun. Ayça vurma, kim vuruyor bana? Sen mi vuruyorsun?
Tamam. Hayır.
Sen vuruyorsun.
Dönüyorum. Uç, uç.
Ben de sana vururum.
Emne, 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 emne.
Ben de sana vururum sen bana vurursan.
Dönerken nasıl döneceğim? Hadi vurdu görünüm. Tavuk ben salak salak. Hiçbir şey olmadı. Acımadı.
Ben vurmadım ki sana.
İstersen kırayım burayı.
Kırma! O zaman seni yerler.
Tavuk geçiyor.
Sen mi vurdun bana?
Hayır, tavuk vurdu.
Ayça tavuk vuramaz.
Tavuk.
Tavuk vuramaz.
Anam tavuk nereye çıktı bak bak.
Bir şey olmaz.
<laughs>
Gidemez oradan. Bak kapattım.
Anam. Niye kaçıyorsun ya?
Sandığın içine bir şeyler koyacağım.
Tavuğun üstünden.
Sabah olunca çıkarız, tamam mı? Aa meşalemiz varmış.
Hı hı.
Ayça ışık. Hoppa.
Sabah mı oldu?
Hayır ışık koydum.
Nerede?
Işık koydum, alma onları.
Oh sonunda.
<clears throat>
Buraya niye açtık?
Işık yaptım.
Buradan sonra
Ayça sana eşya atıyorum, al. Al Ayça, eşya attım.
at.
Bunu da al, bunu da al.
Şurada. Dur ben alırım.
Sana eşyalar attım. Baltayla kazma attım. Çık oradan. Çarpıya bas.
Ağaç da aldım.
Çarpıya bas. Çık. Bak sana tahta eşyalar attım.
Bütün eşyalarımı aldım ben.
Aldın mı? Bak sabah oluyor zaten yavaş yavaş. Aldın mı her şeyi?
Al.
Arkadaşlar Ayça ile şükür kazmasını ve baltasını aldı. Tahta ama onunkiler. Dışarı çıkacağım ben.
Çık ama hiç zombi öldür.
Tamam. Dışarı çıkayım.
Sabah oluyor bak.
Ya şurayı...
Benimki de Ayşe Melis. Benimki Ayça.
Ay dur.
Ya.
Efendim.
Ağaç kırma.
Ya evimiz oldu. Ayça dur ben şey yapayım mı kapı? Aa ne vuruyorsun be bana?
Acıdı ya.
Ayça vurma. Oynamam bak. Kapı yapacağım. Tamam mı?
Tavuk benden kaçtı.
Hay anne niye vurduğunu öldürdün tavuğu. Şimdi kapı koyacağım, tamam mı?
Ben tavuğu kendi haline getirmem.
Kapı koyacağım, tamam mı? Açıp bak seni. Döveyim mi?
Tamam.
Sen bana vurursun ha. Hadi gel savaş yapalım. Gel.
Aa, ne vuruyorum be? Aç öldün. Eşyalarını aldım. Yeniden doğ. Yeniden doğuya bas. Yeniden doğ. Yeniden doğuya bas.
Doğdum. Ya nerede be eşyalarım gıcık?
Ya Ayça başka bir yerde doğdum. Buraya gel. Seni öldürürler, vur. Buraya gel.
Geliyorum.
Hemen gel. Seni görebiliyorum bak. Kapı koyacağım şimdi, gel.
Dur kırmam lazım bunu.
Gel buraya gel.
Neredesin?
Gel.
Gelemedim. Dur dur ben sana yardım ederim.
Dur şuraya koyacağım kapıyı.
Ama önce burayı kırmam lazım. Dur nereye koyuyorsun?
Tamam kapı koydum, gel.
Çıkırt açılmıyor.
Gelsene. Kapıya dokunman gerekiyor sadece. Ayça. Neredesin?
Dur geliyorum.
Kapıyı açtım işte, gel. Gel şuraya. Gel. Ya girsene içeri ya. Ya girsene içeri. Ne bekliyorsun ya? Ayça girsene içeri, kapı açtım işte.
Ya giremiyorum.
Dur iki kapı açayım dur. Sen giremeyeceksin buradan, gel. Gel hadi gel.
Gıcık.
Ama girmiyorsun.
Dur dur şurayı kapatalım.
Kapattım kapıyı. Hadi dışarı çıkalım, yeter bu kadar.
Dur benim eşya almam lazım.
Vereyim mi sana, eşyalarım burada. Gel.
Ver benim eşyalarımı çabuk.
Eşyalarım bende. Al.
Benim bütün eşyalarımı ver.
Kılıcın. Kılıcın da burada. <clears throat> Kılıcını al. Aldın mı? Dur yemek yapayım bize.
Başka şeyim var benim.
Ya başka bir şeyin yok ha. Şunları da mı?
Evet.
Ya Ayça bana vurursan vermeyeceğim bir şey sana.
Başka bir şeyim daha var. Bir tane daha eşyalarım var benim.
Al hepsi burada. Ben yemek yiyeceğim. Acıkmışımdır. Sen de ye. Acıkmışsındır, sen de ye. Bir daha bana Ayça bak, bir daha bana vurursan her şeyini alırım. Ya Ayça vurma bak, ölürüm. Ölürsen bir daha gelmem, katılmam. Tek başına oynarsın. Tamam ölürsen bir daha katılmayacağım sana.
Yerine koydum ya, burası kırılmış diye.
Ben gidiyorum.
Gitme.
Oyundan çıkacağım senin yüzünden. Çıkacağım oyundan.
Hayır çıkma.
Böyle yaparsan çıkacağım, vurmaya devam edersen.
Tamam. Vurmayacağım işte. Zaten 3 kalp var.
Bu da senin. Ya tüy nereden çıktı ya? Senin öldürdüğün her şey niye bana geliyor?
Bir şey olmaz.
Şu toprak kalsın.
Ben aldım çünkü ben eşyalarımı.
Ayça senin eşyan burada bak, baltam. Al onu. Aldın mı? Hadi birazcık bir şey öldürelim, gel. Gel bir şeyler öldürelim.
Gel. Ya gelsene ya. Gel. Ya gelsene. Kapıdan çık, kapıdan kapıdan. Eline kılıcını al. Aç eline kılıcı al. Aç eline kılıcı al.
Aldım ya.
Ya o kılıç değil. Kazma. Kılıç bak bu. Kılıç benim elimdeki. Heh gel. Gel şimdi öldürelim. Bak inek var.
Gelemiyorum.
İneği sen öldür gel. Gel inek öldür. Gel. Bak ben öldüreceğim sen gelmezsen. Ben de evi düzenleyeyim. Hoppa.
Öldürdüm.
Aferin.
Ve benim etim oldu. Neredesin?
Buradayım dur. Evin çatısını yapıyorum. Ay düştüm.
Görüyorum, dur gör.
Tam çekil az. Arkadaşlar ben buradan çıkamadım kapıdan Ayça gibi. Geldim. Şunu alayım. Hoppa. Ayça ben çatıyı yaparken sen de oradan dur. Kapattım. Dur geliyorum. İnek falan öldür Ayça.
Bak neredeyim ben?
Ben... Tamam.
Görebiliyor musun beni?
Hayır. Ben evin içindeyim.
Geliyorum dur. Şu an çok uzaktayım.
Ayça bak evin çatısını komple doldurdum. Gel. Gel Ayça. Gördün mü evi? Yine halini beğendin mi evin?
Geldim. Açtım kapıyı.
Dur bir. Ya Ayça dur ben de oturacağım. Oynayamıyorum.
Ya nasıl açacağım şimdi ben kapıyı?
Ya kapı açık ki. Gel.
Hoppa. Nerede? Nerede kapı?
Yanlışlıkla. Ya kapı orada değil ki.
Nerede?
Kör. Burada. Gel. Bak evi gördün mü? Tavana bak. Gel içeri. Gel. Tavana bak.
Ay gel aç, yanlışlıkla vurdum bak. Özür dilerim. Kapıyı kapatacaktım, kapıyı yanlışlıkla sana vurdum.
Kapat.
Kapadım. Güzel olmuş mu ev?
Çok kötü.
Ama o zaman ben çıkarım evden.
Çok güzel çarpı.
Bak Ayça tavana bak, tavana.
Gördün mü ya?
Gördün mü? Kapattım. Ha ne yaptın?
Anam.
Ya Ayça çok gördüm, evin içine çıktı. Bak oyunu kapatacağım. Yemin ederim oyunu kapatacağım bir daha kötülük yaparsan.
Ya görmüyorum ki hiçbir şey ya.
Ben birazcık dışarıda dolaşacağım.
Ben kör müyüm, salak mıyım, deli miyim?
Ben dışarı çıkacağım, gel. Gel dışarı çıkalım, koyun avlayalım. Yatağımız olur.
Yatak yok.
Ben kendime yatak yapacağım.
Ben de.
Gel yapalım o zaman. Seninkini ben öldürmeyeceğim. Ben kendiminkini öldüreceğim.
Ben buradan yatak alacağım.
Ya gelsene.
Buradan yatak bulurum.
Ya oradan yatak bulamazsın. Yaratıcı modda değilsin. Hayatta kalma oynuyoruz. Uçamazsın. Bir şey yapamazsın.
Neredesin? Bunu da yatak al.
Ben yatak yapamadım ki.
Alamadım.
Kapıyı kapattım.
Açarım.
Aç da görelim.
Yeah! Kırarım o zaman.
Tamam açtım, gel.
Oh. Kırıyorum. Kırıyor. Atladım. Gıcık.
İki kapı koyayım mı? Dur. Dur gir içeri. Gir içeri, bir şey yapacağım. Gir içeri.
Burayı niye silmiyoruz biz şu evi?
Ya silmeyeceğiz tabii ki de.
Beni döv hadi.
Niye döveyim ki?
Ters görüyorum şu an seni. Ya bir tane daha kapı yaptım. Dur.
Kıracaksın mı? Baltayla kır aç, baltayla. Baltayla kır.
Vallahi de kırdım.
Değiş tokuş yapalım mı?
Hayır.
Şimdi sen bunu al, bunu ben alayım hadi. Hadi al.
Ha! Ver.
Hadi al. Ben de bunu alayım.
Ayşe.
Şimdi sen ne yapıyorsun?
Ayça.
Bak sen.
Bak.
Ayça hayır, senin adın sen yine aynı kalacağız. Sadece ben başka bir şey telefonu değil.
Ayça. Ayşe.
Efendim Ayça.
Ya bir şey söyleyeyim, canım çok sıkıldı Ayşe.
Dışarı çıkalım mı?
Hayır.
Ben çıkalım.
<laughs>
Aa Ayça vurma, oynamam. Tamam değiştiriyoruz.
Hayır. Ya ha ha. Ben dışarı
Çıkma. Hava kararır. Neyse gel hadi, bir şey olmaz. Koyun yok mu?
Ben kapıyı kapattım.
Koyun. Koyun ne?
Bak yatak yapmayı unutmayalım çünkü uyuyacağız.
Ben yine kendime yapacağım yatak. Sen istiyorsan sen de gel.
Geliyorum.
Bak şurada koyun var. Ben onu öldüreceğim.
Dur dur.
Dur.
Gece olacak. Bak öldüreceksin, tamam mı?
Ayça.
Ya Ayşe.
Ne?
Bak bir şey söyleyeyim sana.
Ne gördün?
Ya yatak almayı unutma.
Yatak yok, yatak yok.
İnna. İnna diye ağlar mısın?
Evde.
Ağla.
Sen ağla.
İnna, inna, inna.
Ayça bak evimiz çok büyük artık. Beğendin mi?
İnna beğendim.
<clears throat> Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.
Ama o kadar da büyük
Görüşürüz. Bay bay.